Hocam merhabalar. Size bir sorum olacaktı.
Merhaba. Tabii ki.
Boyun kütletmek zararlı mıdır hocam?
Gerçekten çok güzel bir soru. Ee, çok merak edilen bir soru. Boyun kütletmek zararlı mı? Boyun kütletmek zararlı arkadaşlar. Özellikle vatandaşlarımız kendi boyunlarını kendileri kütletmesinler. Çünkü vertebral arter dediğimiz bir arter var. Bu artere zarar verebilirsiniz. Özellikle rotasyon hareketinde şu şekilde boynunuzu kütletirken vertebral artere zarar verebilirsiniz. Şimdi bunun bir de ikinci kısmı var. Hocam siz de hastalarınıza bazen görüyoruz, boynunuzu kütletiyorsunuz diyorsunuz. Evet, ama biz özel eğitimler alıyoruz. Bunu yüzlerce hasta üstünde yapıyoruz. Anatomik yapıları iyi biliyoruz, inceliyoruz ve biz farklı tekniklerle bunu yapıyoruz. Traksiyonel gibi, hareketsiz gibi, mobilizasyonla beraber gibi farklı tekniklerle yaptığımız için bizim yaptığımız e, boyun kütletmede herhangi bir kontraindike durum e, göz, gözükmüyor. Ancak sizler böyle kendi başınıza boynunuzu kütlettiğiniz zaman vertebral artere zarar verebilirsiniz. Vertebral artere zarar vermek denge kaybı yapabilir, gözlerinizi karartabilir. Bunun gibi bazı problemlere neden olabilir. O nedenle boynumuzu kütletmiyoruz.
Teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim.